Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kabak ve patlıcan videosu çekeceğiz. Kabak ve patlıcan dolması videosu çekeceğiz. Şöyle azıcık kaldı. İlk olarak içine neler koyduğumla başlayayım. Altı zaten <clears throat> aklıma gelmeyenleri alta yazacağım. Hemen dur bir dakika, şurada görmüşken şöyle göstereyim. Burada bir tane acı biber var arkadaşlar. Küçük küçük doğradım. <coughs> İçine biraz acı biber koydum. Ondan sonra pirinç, işte domates şeyi koydum. Rendeleyip koydum arkadaşlar. Ondan sonra soğan koydum bir tüm. Şunu koyalım. Tencerenin dibine arkadaşlar sumak koydum. Onu da şöyle tencereye koyarken göstereyim. Şu şekilde biraz sumak koydum. Sumağı videonun sonunda sizlere göstereceğim arkadaşlar ne olduğunu. Başka yağ, zeytinyağı koydum. İşte ne kaldı saymadım ha. Bir dakika adını unuttum arkadaşlar. Maydanoz koydum. Domates salçası koydum. Baharatlardan normal işte baharatları tuz, nane, pul biber, karabiber falan. Renk veren pul biberlerden de koydum biraz. Yani bayağı koydum onlardan. Çünkü biz acıyı da seviyoruz hem. Bu arada arkadaşlar bunların kabak ve patlıcanların içine ben bir yere bir kapta biriktiriyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kapta biriktiriyorum. Annem bunlarla çok güzel kavurma yapıyor. Ben arkadaşlar unuttuğum bir malzeme falan varsa onları videonun sonunda göstereceğim sizlere. Evet, hemen şöyle iki tanecik kaldı zaten. Onları da doldurduktan sonra sumağımıza geçebiliriz. Gösterebilirim yani. Şöyle hemen hızlıca dolduralım. İçimiz bayağı arttı. Birkaç tane daha çıkartabilirim. Yani iç çünkü bayağı arttı arkadaşlar. Son bir tane kaldı çünkü. Birkaç tane daha kabak patlıcan çıkartacağım. Bakın şöyle bir tane kaldı. Şu şekilde şunu da koyalım. Arkadaşlar kamerada kardeşim var. O yüzden o da arada şey yapıyor. Yani fazladan bir el görebilirsiniz.
Evet, şimdi ben bakacağım. Duruma göre birkaç tane daha çıkartacağım. Anneme soracağım. Evet arkadaşlar, anneme sordum. 2 tane patates <clears throat> yap dedi. Ben bunu yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hepimiz böyle şeyler yaşamışızdır. Evet, bu patates bitti sayılır. <clears throat> Güzelce yıkadım ben bunu. Allah'tan çöpte bir şey yoktu yani. En son maydanoz yapmıştım, onun şeyleriydi. Şimdi şunu şöyle lavabonun kenarına koyacağım. Tekrardan yıkayacağım. Bunu da soyuyoruz. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla patatesleri ikiye kestim. Sonradan aklıma geldi, bunu Allah'tan kesmedim. Şöyle patatesler sert arkadaşlar. Bunları da diğer içlerimizin yanına koyacağız. Gerçekten çok sert oluyor, o yüzden ince ince geliyorlar. Şöyle. Delmemeye de çok dikkat ediyoruz daha. Yani daha var delinmemesine şöyle. Ben bu patatesleri yaptıktan sonra geleceğim tekrardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesleri soydum. Şöyle içlerini dolduralım. Arkadaşlar yerim çok az. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Sumağı göstermiş miydim size? Şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle sumak. Tamam. Arkadaşlar, içindeki malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakarsınız. Görüşürüz.